Merhaba arkadaşlar, bu ders fen bilimleri dersimizde tam gölgeyi etkileyen faktörlerden bahsedeceğiz. Bir önceki dersimizde tam gölge nedir, nasıl oluşur bundan bahsetmiştik. Oluşan gölgenin cismin şekline ve büyüklüğüne bağlı olarak değiştiğini söylemiştik. Büyük cisimlerin gölgesinin büyük, küçük cisimlerin de gölgesinin küçük olduğunu söylemiştik. Peki tam gölgenin büyüklüğü nelere bağlı? Gelin onlardan bahsedelim. İlk olarak ışık kaynağının perde ile olan mesafesine bağlı olarak değişir. Bir diğeri cismin ışık kaynağı ile olan mesafesine bağlı olarak değişir. Ve son olarak da cismin perde ile olan mesafesine bağlı olarak değişir. Gelin bunları detaylıca inceleyelim. İlk olarak cisim ışık kaynağına yaklaştırılırsa ya da ışık kaynağı cisme yaklaştırılırsa. Burayı baştan alıyorum. İlk olarak ışık kaynağı cisme yaklaşırsa, bakın birinci görselde ışık kaynağıyla cisim arasında 30 santimlik bir mesafe var. İkincide ise 10 santimlik bir mesafe var. Cisimle gölge arasındaki mesafe gördüğünüz üzere sabit tutulmuş. Ama ne yapmışız? Birincide 30 santimlik mesafe vermişken ikincide bunu yaklaştırıp 10 santime düşürmüşüz. Ve sonuca baktığımız zaman oluşan gölgelerde birincinin gölgesi ve ikincinin gölgesini kıyasladığınız zaman ikinci gölgenin birinciye oranla daha büyük olduğunu görebiliyorsunuz. Dolayısıyla buradan şöyle bir sonuca çıkabiliyoruz. Işık kaynağı cisme yaklaştırılırsa tam gölgemiz ne yapmış oluyor? Büyümüş oluyor. İkinci kısma bakalım. Işık kaynağı cisimden uzaklaştırılırsa, bakın yine cisimle gölge arasındaki mesafem sabit ama ne yapmışım? İlk görselde cismi ışık kaynağına 20 santim mesafede koymuşum. İkincide bu mesafeyi arttırıp 30 santime çıkarmışım. Ve sonuç olarak gölgelere baktığımda birinci gölge ile ikinci gölgeyi kıyasladığım zaman ikinci gölgenin küçüldüğünü söyleyebiliyorum. Dolayısıyla buradan vardığım sonuçta ışık kaynağı cisimden uzaklaştırılırsa tam gölgemiz küçülmüş oluyor. Geçtim bir diğerine. Geçmeden önce hemen burada tekrar alıyorum. Şimdi bir tane sorumuz var. Gelin bir ona bakalım. Elindeki feneri arkadaşı Koray'ın üzerine doğru tutan Engin, Koray'ın gölgesinin duvarda oluştuğunu fark ediyor. Duvarda daha büyük gölge oluşturmak isteyen Engin ne yapmalı diye sormuş. Hemen bakalım. Şimdi Engin Koray'a doğru bir ışık kaynağı tutmuş ve arkada bir görüntü oluşmasına sebep olmuş. Oluşan bu gölgeyi ne yapmak istiyor? Büyütmek istiyor. Peki ne yapabilir? Eğer biz Engin'i Koray'a yaklaştırırsak, Engin Koray'a doğru giderse, ışık kaynağı daha yakında olacağı için ne yapacak? Daha büyük bir gölge oluşturacak ve ilk olarak bunu yapabiliriz. O zaman birinci yapacağımız şey Engin Engin koraya yaklaştırılabilir. Yaklaştırılmalı. Peki ikinci olarak ne yapabiliriz? Engini koraya yaklaştırıp gölgeyi büyüttük. Bir de eğer biz korayı duvardan uzaklaştırırsak yine ne yapmış oluruz? Aslında ışık kaynağına yaklaştırmış oluruz ve gölgeyi yine büyütebiliriz. O zaman ikinci olarak da şunu söyleyebiliriz. Koray duvardan uzaklaştırılmalı. Bu şekilde de biz ne yapıyoruz? Gölgeyi büyütebiliriz arkadaşlar. Şimdi geldim bir diğer kısma. Üçüncü olarak cisimle ekran arasındaki mesafeyi arttırırsam, bakıyorum ışık kaynağımla cisim arasında her iki görselde de 10'ar santim var. İlk görselde cisimle gölge arasında 50 santim, ikinci görselde 60 santim var. Yani aradaki mesafeyi arttırmışım. Gölgelere baktığınız zaman ilk gölge ve ikinci gölgeyi kıyasladığımızda ikinci gölgenin daha büyük olduğunu gözlemleyebiliyoruz. O zaman buradan şu sonucu çıkartabiliriz. Ekran cisimden uzaklaştırılırsa tam gölge büyür diyoruz. Bir sonraki kısımda da şunu söylüyor bize. Cisimle ekran arasındaki mesafe azaltılırsa ne olur? Bakın burada 10 santimlik bir mesafe var yine ve farklı olan cisimle ekran arasındaki mesafe 30 santim, 20 santim yaklaştırmışım. 10 santimlik bir mesafem kalmış. Gölgeleri karşılaştırdığımızda ilk gölge ile ikinci gölgenin büyüklüğü arasında şöyle bir fark var. Gölge ikinci ekranda daha küçük. O zaman ekran cisme yaklaştırıldığında gölgemizin küçüldüğünü söylüyoruz. Hemen bir tane sorumuz var. Bu sorumuzu çözelim. Işık kaynağı önündeki saydam olmayan bir cismin perde üzerinde oluşan gölgesi şekildeki gibidir. Bakın ışık kaynağından doğrusal yayılan ışınlar çıkmış ve burada bir gölge oluşmuş. Buna göre aşağıdaki işlemlerden, buraya tekrar alıyorum. Buna göre işlemlerden hangileri tek başına yapıldığında oluşan gölgenin alanı büyür? Amacımız gölgeyi büyütmek. Peki biz gölgeyi büyütmek için neler yapabilirdik? Işık kaynağını cisme yaklaştırabiliriz eğer gölgeyi büyütmek istiyorsak ya da perdemizi cisimden uzaklaştırabiliriz. Yine büyük bir gölge oluşur. O zaman bu iki alternatifi sağlayacak. Yani ya şu mesafeyi azaltacağız ya da şuradaki mesafeyi arttıracağız. Bize bunu sağlayan şıkkı arıyoruz. Şimdi birinci öncülde demiş ki ışık kaynağı cisme yaklaştırılmalı. Yani diyor ki ışık kaynağını cisme yaklaştır, şu mesafeyi kısalt. Bu benim işimi görür mü? Evet, görür. İkincisi demiş ki cisim ışık kaynağına yaklaştırılmalıdır. Bu sefer cismi ışık kaynağına yaklaştırdım. Yine bu aradaki mesafeyi azalttım mı? Evet, azalttım. Bu da benim işimi görür. Üçüncü olarak da demiş ki perde cisme yaklaştırılmalı. Şimdi siz bu perdeyi cisme yaklaştırdığınız zaman bakın zaten şurada oluşan gölgeleri görüyorsunuz. Ve cisme yaklaştıkça bu gölgenin küçüldüğünü söyleyebiliriz. O zaman biz büyüyen bir şey arıyoruz. Bu bizim isteğimizi karşılamıyor. O zaman bu işimize yaramaz diyoruz. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 Bursa şıkkı çıkıyor. Hemen kontrolümüzü yapalım. Evet, Bursa şıkkı. Devam ettik. Peki güneş ve gölge boyu arasında nasıl bir bağlantı var? Bir de onu inceleyelim. Güneşli bir günde gün içinde gölge boyumuz bizim sabit kalmaz. Bunu gözlemlemişsinizdir. Sabahki gölge boyunuzla öğlen oluşan gölgeniz ya da akşam üzeri oluşan gölgeniz. Burayı baştan alıyorum. Bunu gözlemlemişsinizdir. Sabahki oluşan gölgenizle öğlen oluşan gölgeniz ya da öğleden sonra oluşan gölgenizin boyları birbirinden farklıdır. Gölgenin hem boyu hem de yönü güneşin konumuna göre değişiklik gösterir. Eğer ışık kaynağı nereden geliyorsa onun zıt yönünde bir gölgemiz oluşuyor bizim. Güneşin doğuşundan öğlene kadar bir cismin yerdeki gölge boyu kısalır. Eğer ışık kaynağı bir cisme tam tepeden geliyorsa gölgesi en kısa halde olur. Ama eğer siz ona, yani şöyle düşünelim. Şurada bir cismimiz var. Tam tepeden bir ışık kaynağı tutuyorsanız o zaman gölgesi aşağıda küçük oluşur. Ama yatay bir şekilde tutuyorsanız oluşan gölgesi daha uzun bir şekilde yerde oluşabilir. Dolayısıyla geliş açısı gölge boyunu etkiler. Bir diğeri, öğlenden akşama doğru ise gölge boyumuz tekrar uzar. Çünkü neden? Güneş tepeden gelirken gölge boyumuz en kısaydı ama öğleden sonra ne yapacak? Gölge boyumuzu uzatacak. Öğle saatlerinde de, yani güneş tam tepedeyken de gölge boyumuz en kısa halde olur. Hemen bir tane sorumuz var, ona bakalım. Demiş ki bir çocuğun gölge boyu gün içerisinde şekilde görüldüğü gibi güneşin farklı konumlarında gözlemlenmiş. Buna göre güneş hangi konumdayken çocuğun gölge boyu en kısadır?
Biz az önce demiştik ki eğer güneş tepemizden geliyorsa, yani öğle vakti ise gölge boyumuz en kısa, ama güneş doğduğunda ya da güneş battığında yatay geldiği için gölgemiz en uzun halde oluyordu. Dolayısıyla 1 numaradayken en uzun, 4 numaradayken en uzun, 3 numaradayken 1 ve 4'e göre daha kısa ama en kısa değil, en kısayı sağlayan tam tepeden geldiği kısım, yani 2 numaralı konum bizim en kısa boyumuzun olduğu, yani 2 numaralı konum gölgemizin en kısa olduğu yerdir. 6. soru. Şekildeki resimde güneşin gün içinde farklı konumları görülmektedir. Buna göre resimdeki ağacın gölge boyunun güneşin konumuna göre sütun grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye sormuş. Şimdi bahsettiğimiz şey aslında burası için de geçerli. Öğlen güneş tepedeyken gölge boyumuz en kısa, akşam ve sabah güneş yatay geldiği için gölge boyumuzun en uzun olduğu saatlerde. O zaman şöyle bir grafik aramam lazım. Akşamda ve sabahta en uzun, öğlen en kısa, öğleden sonra ve öğleden önce de buna göre daha ortalama olan bir grafik olacak. Hemen A şıkkımıza bakalım. Sabah ve akşam en uzun, öğleden sonra ve öğleden önce daha kısa, öğlen en kısa. Hemen aradığımız şık A şıkkı buluyoruz ve işaretliyoruz.